Herkese merhabalar. Hafta sonu videosuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi yorumcumuz Ozan German'la birlikte Cumartesi Pazar bültenini konuşacağız. İlk konuşacağımız bülten Cumartesi bülteni. Çok keyifli ve çok güzel maçlar var. Cumartesi bülteniyle Ozan German'la başlıyoruz. Süper Lig'le başladım. Bu klasiği de bozmayalım ve Süper Lig'de Fenerbahçe bu hafta Eskişehir deplasmanına konuk oluyor. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe çok pozisyon vermesine rağmen kalesinde ve bunun golüyle 1-0 kazandı ve liderlik koltuğuna oturdu Ozan German. Fenerbahçe 1.50 ile oynuyor ve artık liderlik geldi. Bir puan farklı bir avantaj var. Zor bir deplasman ama ben Fenerbahçe'nin bu şampiyonluğa oynadığı yıllarda da baktığımızda bu tip maçlarda daha iyi konsantre olduğunu gördük. Ben 3 puana yakın görüyorum.
Yani şunu bir kere kabul edelim. Fikstür avantajı diye hiçbir zaman bir şeyin olmadığını gördük.
Bir şey yok, doğru, evet.
Fenerbahçe evinde Akhisar'ı mağlup etse şu anda çok daha rahat bir konumda olacaktı.
Malum.
Dolayısıyla Eskişehir maçı zor deplasman gibi gözüküyor ama senin de dediğin gibi Fenerbahçe bu zor deplasmanları daha iyi oynuyor. Eskişehir Erciyes'i yenerek düşme potasıyla arasındaki puan farkını 9'a çıkarttı ve artık işi bitirdi.
Orada bayağı bir iş bitti gibi bir şey aslında.
Ancak tabii ki rahat takımlar özellikle büyük maçlarda daha iyi motive olup oynayabilir ama şimdi Fenerbahçe'de Kayt iyileşti, Egemen iyileşti.
Daha iyi motive olabiliyorlar.
İlk 11'de oynaması bekleniyor.
Hı.
Kayt döndükten sonra artık Emenike'yi ikinci plana atabilir İsmail Kartal.
Yavaş yavaş artık.
Yoklukta ilk 11'de oynattı. Verim alamayınca Bursa maçında Hasan Ali'yi koyup Caner'i öne attı ki çok da başarılı oldu o sistem.
Aynen öyle.
Eskişehir deplasmanında yine bunu deneyebilir İsmail Kartal. Ben Webo'yla daha derli toplu hücumlar yapan Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum.
İkimizin de tercihi Fenerbahçe galibiyeti yönünde ve İngiltere Premier Ligi'nde Aston Villa Manchester City deplasmanına gidiyor. Manchester City'de işler bir hayli karışık. Bir ay önce şampiyonluğa oynuyorlardı. Üst üste gelen puan kayıpları. Pellegrini kesin yolcu, kesin gidiyor.
Evet.
Yaya Toure ayrılacağını dair ciddi haberler var. Birkaç yıldızın da aynı şekilde takımdan ayrılacağı yönünde haberler var. Bir dağıldılar. Orada bir sıkıntı söz konusu City'de.
Yani şu anda artık güven vermiyorlar. Yani gönül rahatlığıyla eskiden Manchester City evindeki maçı handikaplı kazanır.
Evet. Evinde ilk yarı bir handikap bir diye konuşulurdu ama bir de Aston Villa çok formda, finale kaldılar FA Cup'ta.
İşte ya da 3.5 üstü falan. Bir de düşmeme mücadelesi veriyorlar. Sonuçta biraz puan ihtiyacı olan Aston Villa.
Aynen öyle, puan da ihtiyaçları var.
Gerçi City'nin de ilk 4 dışında bile kalabilir. Yani bu kötü gidiş.
Direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyebilir 3. olamazsa veya ikinci.
Komple önelemeden de düşebilir Liverpool peşlerinde.
Evet, evet.
Çünkü Liverpool'un bir maçı eksik biliyorsun. City galibiyeti güven vermiyor açıkçası. Aston Villa'nın puana ihtiyacı var. Karşılıklı gol var.
Gol de atıyorlar yani, enteresan bir maç olabilir.
Mantıklı seçim. Yani burada sürpriz bir Aston Villa galibiyeti denenebilir mi? İlk yarısı belki denenebilir ama ideal tercih bence de karşılıklı gol var olur.
Sistem kuponlarında belki ilk yarı 2 denenebilir. Güzel oranıyla karşılıklı gol var değerlendirilebilir ve Bundesliga Benteke çok formda.
Benteke formda çünkü çok formda.
Aston Villa moralli hemen söyleyelim. Finale kaldılar FA Cup'ta. Enteresan bir maç bizleri bekliyor. Hemen söyleyeyim 19.30 maçın saati de. Bundesliga'da ise Orada bir teknik direktör değişikliği yaşandı. Tayfun Hoca, Tayfun Korkut sezona çok iyi başlamıştı Hannover ama bir anda bir düşüş. Şu an düşme potasının sadece 2 puan üzerindeler.
Bir ara üst üste galibiyetlerle
Rakip de Hoffenheim. Ben hatırlıyorum televizyon programına çıkmıştı Tayfun Hoca birçok programa.
Avrupa Ligi potasına girmişti. Hatta Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor Hannover, Tayfun Korkut'la demişti ama yeni kurulan bir takımdı.
Evet. Üst üste yalnız arda arda. Evet.
Komple yeni kurulan bir takımdı ve suni bir çıkış oldu. Şimdi ortaya çıktı.
Bir anda düşüş başladı.
Yeni hoca ile beraber kazanmak isteyecekler ama Hoffenheim de şu anda Avrupa Ligi için mücadelesini sürdürüyor.
Onlar da formsuz çünkü son haftalarda onlar da bir kazanmak için istiyorlar ve Avrupa Ligi potası da var.
Ya şu anda 8.ler ve 6. sıra için mücadele ediyorlar ama şöyle bir durum var.
Evet.
Eğer Bayern Münih ya da Wolfsburg kupayı kazanırsa UEFA'nın kural değişikliğinden dolayı artık kupa finalisti doğrudan gidemiyor.
Ek kontenjan. Evet.
Dolayısıyla 7. sıraya sarkacak. 7. sırada Hoffenheim için önemli. Ben beraberlik bekliyorum zorlu bir mücadelede.
Beraberlik daha iyi oldu bence bu statü. Bana göre yani final oyuna şampiyon olan takım yüzünden git yani sıralamada olması daha iyi oldu diye düşünüyorum ve Katalonya derbisi.
Evet.
Son maçımız bu. Nesine.com'da sadece üye girişi yapıp bu süper maçı ve birçok maçı izleyebilirsiniz. Espanyol Barcelona maçı keyifli bir maç olacak. Katalonya derbisi, Espanyol özellikle Levante maçında 2-2'lik maçta çok pozisyon vermişti kalesinde. Barcelona'yı çok konuşmaya gerek yok. Paris Saint-Germain'i çok rahat bir şekilde, bu kez rahat bir şekilde elediler. 2 sene önce bayağı sıkıntılıydı 2-2 biten maç. Suarez, Neymar, Messi. Fark 2 bu arada. Real Madrid 2 puan geriden takip ediyor Barcelona'yı. Ben handikap olur diye düşünüyorum.
Ben de zorlu bir fikstüre girdiğini düşünüyorum Barcelona'nın. Şöyle Sevilla ile başladı bu fikstür. Berabere kaldılar. İlk puan kaybını yaşadılar.
2-2.
Sonra Paris Saint-Germain maçı oynadılar. Sonra Valencia maçı, sonra yine Paris Saint-Germain maçı. Üçünden de kayıpsız çıktılar ama içerideki Valencia maçında birinci dakikada Luis Suarez golü bulmasa biraz sıkıntı yaşayacaklardı.
Penaltı var bir de.
Dolayısıyla Espanyol derbi son 5 lig maçında mağlup etmeyi başardılar ama Espanyol da şu anda bence zorlayacaktır Barcelona'yı diye düşünüyorum.
Evet.
Karşılıklı gol var bence ideal bir seçim olur bu karşılaşmada.
Son maçımız Cumartesi'den Katalonya derbisiydi. Birçok mücadele var. Editör yorumları sayfasında yorum ve kuponları bulabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi son karar siz değerli üyelerimizin. Kuponlarınızda bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.